ya bırakmıştım. Aa babanın TikTok diyor. Oğlum video atmış ya. Bak bakayım mı? Dur bir dakika. Allah kahretmesin. It's Britney, bitch. dans yazmış bir de. <laughs> Bu ne oğlum? 38 beğeni. <laughs> Çıldıracağım. I'm in a good mood. Turn this shit up. <gülüyor> Champ. <gülüyor> <gülüyor> Bro like I'm dead. Ki ta katı, kuliki ta katı, kuliki ta katı, kuliki ta katı, saral di ki ta katı, kuliki ta katı, kuliki Oğlum çıldıracağım. Oğlum 70'den 200 takipçi oldu. Bak birazdan var ya artistik yapacak iyi izle. Vallahi birazdan artistik yapacak. Bu takipçi kastık şu. <laughs> Insta takipçisiyle bana artistik yapıyor her adam <laughs> Böyle var ya Kemal sen Mehmet amcanın iste biyografisini gördün mü? Ya mi? seni Allah belanı vermesin bile. Poşete bak Anan Lan şuraya bir zeytinli poşete koyaydınız 300 oldu bile 300 oldu bak <laughs> I'm in a good mood, turn Oo, this shit up So <laughs> <Can't>. retro <laughs> <laughs> Adamın yaşlılık gözlüğü var, yakın gözlüğü. Onun arkasında bilek var. <laughs> Metalle. <laughs> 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 ya, ya böyle bir şey olabilir mi ya? Eraydan iyi diyorlar Eray. Oo. Arkadaş ben Eray TikTok'ta. Arkadaş bak. Çıktı. Mehmet amcam seviyorum seni ama TikTok'ta <laughs> iş yapmayalım. Ben de hani, hani <laughs> ha, yani hani TikTok'un şeylerindenim ha, popülerindenim yani. Çok iyi ya. Dur instagram.com slash Kaç oldu lan babamın takipçisi? Mehmet amcanın şeyine baksana biyografisinde ne yazıyor Kemal? Kendine baba tanımayan kalmadı. <gülüyor> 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 evet parlayın da... Oğlum 70 bin oluyor lan adam. Oha. Bizim Ali Mert'le Mert çok. Tanımayan kalmadı diyor bir de. Ama güzel de kullanıyor ya bu arada Eray. Oğlum Mehmet amca yemin ederim hepimizden iyi kullanıyor bak gerçekten. Oğlum baksana. Vallahi güzel de adam, kullanıyor. Adam düzenli <laughs> story atıyor post atıyor. <laughs> i̇yi harbiden. <laughs> Çağrıdan fazla diyor. <laughs> oğlum yine dönüp dolaşıp şu adamı ya niye yapalım? Harbiden çağrıyı niye arada? Lan ettik. Baba tepki falan takip et. Aramadanın <laughs> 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 tepki olsa nur falan takip Seni takip etmiyorlar lan Eray. Harbiden <laughs> Mehmet amcanın çevreye bak. Mehmet amcaya takılmak lazım aslında gerçekten. <laughs> Çok iyi ya. Şarı Enes Batur takip edin. Enes Batur da mı <laughs> Of ya. <laughs> Kendine baba tanımayan kalma. Oğlumuz Ünlü nerede? Oğlumuz Ünlü hatırlıyorsunuz mu onu? Babam bir şey vermişti. Oğlumuz Ünlü. Aa bu bu. Ne yazınca çıkıyordu bu? <laughs> Lan oğlum bıçak. bir tanesi. <laughs> Jilet bir dakika. Jilet. De. Chapter kanal D <laughs> bu, bu Buradan kendi şampiyonlarıyla birlikte buraya geldiler Çok güzel oyun oynuyor Zeki Bey Baba Arkadaşlar bu kadar çok fotoğraf çektiririz Valla ben ee kendine üşüyen babasıyım <laughs> Oğlumuz ünlü Ona ilk başa <laughs> Oğlumuz ünlü <laughs> Kızıyor muydunuz? Ya oğlum beleş beleş ne atıyorsun <laughs> bunlara diyordum kızıyordum Şimdi ne oldu? <laughs> Ama İşin şekli bu değilmiş, diğer iş... İşin şekli bu değilmiş. İşlerimi ee, bıraktım, bıraktım. Bıraktım işi de gücü de. Bakınca da bu işlere eğilim oldu. Öyle yani. Kazançım biraz, nasıl? İnsanlar ekmeğini oradan kazanıyor artık. Yani illaki kazanç var. <laughs> ya adam Kanal D'ye çıktı, adam Kanal D'ye çıktı. Böyle bir şey oluyor. <laughs> Oğlumu zehirli. Ek işi de bıraktım. Bıraktım. <laughs> <laughs> Kazaş da <de> var. Var. Hemen götüne koyayım. Çok iyi ya. Oo. Oh.